Merhabalar sevgili yay, yükselen yay, ay burcu yaylar. Geleceğe yolculuğa hoş geldiniz. Yepyeni haftadayız. Evet, 8-14 Aralık haftasında bakalım hayatınızda neler olacak. Haftanın 7 günü konu gündem nedir? Detaylarıyla görüyor olacaksınız. Aramıza yeni katılan sevgili yay, yükselen yay, ay burcu yaylar, sizler de hoş geldiniz. İyi ki geldiniz, iyi ki tanıştık. Bakalım sizler bu yolculuğa nasıl iştirak edeceksiniz? Vermiş olduğum güncel ve ileriki zamanlı bilgiler ışığında hayatınızda benimle nasıl bir aslında yolculuğa çıktığınızı kanalımdaki videoları izledikçe daha iyi anlıyor olacaksınız. Kanalımdaki videoları haftada 2 defa güneş, yükselen ay burcunuza göre izlemeyi unutmayınız. Lütfen odaklanınız, uyumlanınız rica ediyorum. Aramıza yeni katılanlar, sizler tekrar hoş geldiniz. Evet. Sevgili yay, yükselen yay, ay burcu yaylar. Yepyeni hafta. Bakalım sana neyi getiriyor? Aşkı mı getiriyor? İkizler dolunayının enerjisi üstünde. İkizlerle temasın var senin bu hafta. Evet. Sevgili yay, yükselen yay, ay burcu yaylar. Bakalım yepyeni hafta size neler getirecek? Senin burcunda olan yeni aya doğru götürüyor hayat seni. Dolunayın enerjileri de içinde barındıraraktan bu hafta. Hadi bakalım. Anlaşmalar, sözleşmeler ve aşk konuları gündem olurken imzaların atıldığı bir haftayla başlıyor olabilirsiniz. En geç 21'ine kadar bu imza süreçleri hayatında devam edecek. Bu senin kira kontratın olur. Bu senin evlilik sözleşmen olur. Bu senin iş sözleşmen olur. Ama bir şekilde bir sözleşme durumu içerisinde hayat sizi sürükleyecek. Aşkta da özellikle ortaklıklar, aşkta anlaşmalar, konuşulmayanın konuşulduğu ve uzlaşmalara döküldüğü bir hafta. Pazartesi günü bir şeye çok yükleneceksin sen. Kendine, bedenine o ayrı. Yükleniyorsun tabii pazartesi günü de. İlişki anlamında da olur, mücadele anlamında da olur. Tam bir savaşçı edasıyla bir konuda istikrarlı mücadele yapıp da sen açıkçası birilerine yükleneceksin. Tartışma hararetli o gün. Söz münakaşaları hararetli o gün. Bir şekilde polemiklerin içerisine çekilme durumunuz doğabilir. Kavgalardan olabildiğince uzak durun. Çünkü bu kavgalarda size yüklenme durumu da doğabilir. Bir şey yapmak isteyeceksin ama itiraz eden çok olacak o gün açısından pazartesi günü. Yapma, etme, olmaz, sonuçlanmaz gibi gibi ama sen artık kararlı veriyor olacaksın. Yaşamış olduğun artık sanırım bu İhanetlerden, yüklenişlerden, ilişki mahvolma durumları olabilir. Bak o gün pazartesi günü dikkat et, büyük bir kavga çıkabilir, ilişkin mahvolabilir bir taraftan. Bu yüzden de kendinize fazla yüklenmeyin, birilerinin size yüklenmesine müsaade etmeyin. Çünkü pazartesi tam kavga enerjisi yüklü olacak sende. Hayat mücadelesi. İstiyorum, yapacağım, başaracağım. Evet tamam, yola devam etsen, bundan vazgeçme, cesaretinden bir şey kaybetme. Ama burada görünen o ki ya sana yüklenecekler ya sen birilerine, ama bir ilişki mahvolacak gibi görünüyor. Beklenmeyenin olmasıyla çıkan bir tartışma da olabilir. O gün dikkatli olunuz. Salı gününe geldiğimizde sevgili yay, yükselen yay burcu yaylar, ani bir karar veriyorsun o gün. Aşkta belki de kendinle ilgili olarak öyle bir karar vereceksin ki pat diye bitirecek bazılarınız beraberliklerini ve şansa da sırtını dönüyor olacak, görmeyecek de. Aniden bir aşk karşısına çıkar bekarların, orada sen o aşkı görmemeyi bile tercih edeceksin o gün. O gün o aşka da sırtını döneceksin. Aniden olmaz ya bu iş deyip kendini kestirip atacaksın. Ani ve fevri hareketlerinizin olma olasılığı, aklınızdaki soru işaretleri ve takıntılarınızın da çok fazla olduğu ama bunu bir taraftan temizlemek için de ani eylemlere yöneldiğiniz, bir taraftan da kendi özgür zihninizle hareket etmek istediğiniz o enerji içinizde olurken memnuniyetsizlik de çok fazla. Sevilmediğinizi, memnun edilmediğinizi, değerinizin anlaşılmadığını düşüneceksiniz o gün açısından ama şunu bilin ki sahip olduklarınız aslında en güzel şeyler ve yaşadığınız anın tadın, değerini ve kıymetini biliniz. Şanslar o gün kapıyı çalacak bakın. Aşk şansı da çalacak bazılarınız açısından, görmezden gelmesinler. O yüzden ani fevri hareketlerde bulunmayın. Elde edilen şansı da kaçırma olayınız sizin takıntılarınızla alakalı olacak. Buna dikkat edin. Şimdi çarşamba gününe geldiğimizde Jüpiter'in enerjileri. Gezeyim gezeyim derken bir bakmışsın bütün günün dışarıda geçmiş. Ya da belki de kısa mesafe bir yere gideyim derken bir bakmışsın uzun mesafeli bir yere gidiyor olacaksın. Jüpiter'in büyütücü enerjileri seni başarıya da götüren yolculuğu ayın 20'sine doğru da götürüyor olacak. Çarşamba günü sen bir şey başlatacaksın hayatında. Ayın 20'sinde de artık orada zafer çanları senin için çalabilir. Taşınma eylemleri gündemine gelebilir. Ya da sen çarşamba günü ayın 20'sinde gideceğin yerin planlamasını da yapabilirsin ekstradan hayatında. Ama kader o gün şansı artık senden yana. Kariyerde büyüme, işte büyüme, ailede büyüme, evlilerin ayrılma durumu, başka eve geçme durumu, taşınma durumu, bu da olacak. Bekarların da artık kendi yuvadan ayrılıp da evlenme kararı ile ilgili kadersel döngünün de olduğu gün olacak. Bu yüzden olabildiğince yani büyütme enerjileri çok büyük olduğu için tartışmalar çok büyüyebilir. Bir taşınayım derken masraf çok büyüyebilir. Ya da bir bakmışsın ki iş birdenbire ayrılığa gitmiştir. Evden çok uzaklara doğru mesafelere de yönelebilir bazılarınız. Evet, Perşembe gününde. Şimdi kalbi boş olanlara sesleniyorum. Perşembe günü tam da istediğin kişi bir aşk hayatına gelebilir. Ya da bu aşk beklediğin aslında senin daha önce hayatına geldi. Fakat burada bir evham ve endişe oluştu. Hatta ve hatta bu ikizler dolunayı, geçen haftaki ikizler dolunayı sende bu etkiyi depreştirdi. Ve bir şekilde bu ilişki yürür mü? Bu ilişki devam eder mi? Bu ilişki ciddiye biner mi? İşte bu ilişki nereye kadar devam eder? Travmatik bir durum oldu geldi, hayatına yüklendi. Son 9 ayınıza şöyle bir bakın. Perşembe günü enerjiler orayı da etkiliyor olacak. Son 9 ayınızda ilişkiler anlamında travmatik zincir içerisinde olanların yeni aşka yelken açma durumları doğacak ama eski travmayı bitirmek de gerekiyor bir taraftan. Bunu da söyleyeyim. 2 gün içinde, 2 gün sonrasında enerjiler çalışacak, birileriyle karşılıklı artık sözler, vaatlerin konuşulduğu gündemler olacak. Aşkınızla karşılaşacaksınız. İlişkin varsa partnerinle arandaki artık seni karanlığa sürükleyen, sana gözyaşı döktüren, keder olan durumlar var. İşte bunlar da konu gündem olacak. Hani bir daha yapma, söz ver ya da olmasın dediğiniz konular tekrar gündem olabilir. Geçmeyecek mi bu durumlar dediğiniz konuşmalar yapabilirsiniz. Evlilerin kendi evlilikleri içerisinde Perşembe günü bana verdiğin sözü tutmadı. Bekledim bekledim olmadı. Hani ben uykusuz gecelerce onun için ağladım, boşuna mıydı dediği enerjiler de var. Ama burada yeni ilişkiye yelken açma enerjisi çok, fakat nasıl olacak sorusu da çok. Orada da bir evham durumu var. İşte Cuma gününe geldiğimizde dolunay enerjileri diyor ki daha üzerinden gitmemiş. O da senin döngünle alakalıymış. Bazılarınızın kendi döngüsünü artık tamamlamak için beklemeye son verdiği, önündeki 3 haftalık döngüyü başlattığı gün olacak Cuma günü ve sen artık bir yere gidiyor olacaksın. Döngüyü tamamlamak için gideceksin aslında. Kapanmamış bir sayfayı kapatmak için de gidebilirsin bazılarınız. O gün bir şeye çok inatçı olmayın. Akışta kalın. Akış kendini tamamlattıracak size, onu söyleyeyim. Beklediğin haber tarafına gelebilir. Gerçekten bir döngü tamamlanabilir. Ya da gözün kulağın yolda birinin gelmesini bekliyorsan yoldan gelinebilir. Sen bir yere gidiyorsun. Bir yere o gün kalkıp gideceksin. Sadece gittiğinde yarım kalabilir bir şey. Yani tamamlanmayabilir. Evrak işi için çıkarsın, yarım kalır. Yol ilerlemez, gitmez. Aracın yolda kalır, gitmez. Cuma günü ya da Fikirden vazgeçilir, iptal olur, gidilmez ya da bir şekilde yarı yola kadar gidersin ya da gidersin görüşürsün biriyle ama muhabbetin yarım kalır mesela. Orada da akışta kalman gerekir. Çünkü orada bir döngü var. O tamamlanacak bir sonraki dolunaya kadar. İşte cumartesi gününe geldiğimizde burada diyor ki kafan o kadar allak bullak için böyle hani kendi hayatını daha iyi yaşayabilmek için, iyi seçimler yapabilmek için çeşitli arayışlar içerisindesin ama kafa karışık. Neyi seçeceğim? Hangi yoldan gideceğim? O değerli kariyere ulaşmak için hangi metotta ilerlemeliyim? O paraya ulaşmak için hangi seçeneklere ilerlemeliyim? Ya da değerli aşka gitmek için acaba ben hangi yollardan ilerlemeliyim? Ona nasıl ulaşabilirim? Birilerine ulaşmaya çalışıyorsun, ona nasıl ulaşabilirim? Gibi durum olurken kafan çok karışık olacak senin cumartesi günü ya da kafanı karıştıracak birisi gelecek, böyle dünyana giriş yapacak. Bir anlamda ambole olacaksın, bir şeyi orada karar veremeyeceksin de görünüyor. Pazar günü terazi konuları gündeminde, avukatlık konular, mahkemelik konular, adliyelik konular, hukuki mevzular, belediyelik konular gündem olabilir. Kanunlarla ilgili konular gündem olabilir. Senin için mal varlıkları ile ilgili konu gündem olacak. Mesela elinde bulundurduğun mal varlığına gelen vergiyle alakalı bir konu olurken bazılarınızın bulunan yerin satışıyla doğacak vergilerle ilgili konu gündem olurken bazılarınızın beraberliklerinde hukuki sürecin oluşu şöyle olacak. Kişinin değerini anlayıp onunla nikah dairesine gitmenin planlarını yapmak ya da içinde bir evlilik içerisinde bulunanların da avukat tutup ayrılmayla ilgili bir konuyu burada neyi kaybederim acaba ben, elimdeki değerlerden ne gider benden duygu düşünceleri içerisinde olurken aslında senin için değerli olanı da sahiplenme isteğin çok fazla olacak. Artık kaybetmek istemiyorum, hukuki haklarım nedir acaba benim diye de sen pazar günü bir araştırma yapıyor olacaksın. Daha böyle bazılarınızın hayatında şu var: İlahi adalet tecelli edecek o gün ve sen kendinde benim değerimi kim biliyor, benimle kim ilgileniyor, beni kim hak ediyor, kalbimde kim var ya da benim için aslında bunların hepsi kimde diye düşünürken işte kaybetmemem gereken bu dediğiniz neyse orada ilahi adalet size onu veriyor olacak. Hakkımı kaybetmek istemiyorum, hakkın sana dönüp dolaşıp gelecek. Bir şekilde sana da sen kimi hak ediyorsan, neyi hak ediyorsan hayat sana onu orada verecek. Sahip çıktıkların üzerinden olabilir bu görünüyor. Ama avukatlık mevzular kafanıza dönüp dolaşacak. Pazar akşamına geldiğimizde o da şundan. Diyor ki, hayatında son 9 yılda ve 7 yılda olmayan bir gecede olabilir. Bakın bunu çoğu burçta söyledim ben bu hafta. Bu pazar gecesinde bir şey var bu yepyeni haftada.
7 yılda olmayan bir gecede olabilir. Mükafat bir gecede gelebilir. Sen iradene sahip olduğun için Yaradan seni ödüllendirebilir ve irade üstünden testin de doğabilir. Bazılarınızda ayrılıkla ilgili olarak tekrar barışma testinden geçenleriniz olabilir. Ben irademe sahip çıktım, barışmadım, kendimi korudum, paramı korudum diye düşünüyorsan mükafatlar oradan gelecek sana. Belki böyle olman senin hayrına. Ya da diyelim ki hayatında değer verdiğin ailenle korunaklı alanındasın, iradene sahip çıktın, aldatmadın, kandırmadın, oradan da bir irade testinden ödül sana oraya gelecek. Bazılarınıza ayrılmak ödülü de olacak. Ayrılıp nafaka almak ödülü de olacak. Bazılarınıza bolluk ve zenginliğin verilmesi ve daha fazlasıyla sanki kendi alanının zenginliği daha çok yansıyacak ama bir şeylerde ayrı tutulmanın, dışarıda bırakılmanın da faydasını görüyor olacaksınız bir şekilde. Mesafeli olmak da iyidir ya. Mesafeli olacaksınız bir şeylere ama ödülünüzü alacaksınız o mesafeli davranışlarınızdan kaynaklı diyebiliriz. Evet sevgili yaylar, ilişkiler haftası. En başta demiştim ya size aşk, ilişkiler, anlaşmalar haftası diye. Evet, teklifler havada uçuşuyor bu hafta. İşte kalbi boşalanların tekliflerle karşılaştığı bir hafta. Partnerlik ve ilişkilik ortaklıklar ve ayrıca ilişkiler varsa ilişkilerde de partnerlerin birbirlerine uyum sağladığı bir şeyleri izah ettiği bir hafta. İkna etmek, işte benimle çıkar mısın, benimle evlenir misin, benimle hayat yolculuğuna devam eder misin konularının gündeme gelmesi. Ayrıca bazılarınızda ortak iş yapma teklifleriyle karşılaşma durumunun olması ve partnerlik, aşk konu gündem olacak. Bolca yayların konusu olacak bu hafta. Evet, bakalım. Sevgili yay, yükselen yay burcu yaylara yepyeni hafta 8-14 Aralık haftası başka hangi enerjileri getirecek? Neye dikkat etmelisin ya da sen ne yapmalısın bakalım bu hafta? Gizli aşk mektupları mı ortaya dökülüyor? Ya da birisinden aşk mektubu mu alıyorsunuz? Hani eskiden böyle aşk mektupları oluyordu. Güzel. Şimdi birilerinden aşk mektupları alabilirsiniz. Bir gizli aşk mektupları olabilir. Eve gelen mektuplar olabilir. Belki de hukuki mektuplar olabilir. Hayatınız içerisinde almış olduğunuz, sakladığınız böyle hatırası olan bir mektup konu gündem olabilir. Gizli sırların açıldığı konular, gündemler olabilir. Bir anda o ifşalar da olabilir tabii ki. İşte mühür kırıldı. Yani açılmayan kutu açıldı denilebilir bir şekilde hayatınızda. Böyle mesajların Mühürlü mesajların, kilitli mesajların açıldığı bir haftada olabilir yaylara bu hafta. Dikkatli olsunlar bakalım. Evet, her zaman dediğim gibi etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle ve kendinizle daha güzel, daha kaliteli zamanlar geçirmek için kanalımdaki videoları güneş, yükselen ay burcunuza göre izlemeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı ki aboneler videolara daha erken erişiyorlar bu arada. Abonelik ücreti de çok küçük bir ücret, orada göreceksiniz. Beğenilerinizi, yorumlarınızı videolarıma bırakmayı, sevdiklerinizle de kanalımı, videolarımı paylaşmayı, burçtaşlarınız dahil olmak üzere ve YouTube'da hype özelliği önünüze çıktığında da göndermeyi sakın ihmal etmeyiniz. Kanalı hediyelerle ödüllendiren herkese çok teşekkür ediyorum. Teşekkürler hediyesi gönderiyorsunuz. Bir şekilde diğer sosyal platformlardan hediyeler gönderiyorsunuz. Al-ver dengesini koruyorsunuz. Bu anlamda da hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ve ezberledik. Yeni gelenler ezberliyorlar. Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle. Namaste.